Başkanımızdan memnun değiliz. Abi her yönden. Bir işe yaradığı yok. Çıkıyor kanala diyor yüz elli bin metreküp asfalt dökmüş. Bu asfaltı nereye dökmüş bu adam? Biz niye memnun değiliz? Halk niye memnun değil abi?
Kentteki hizmet, hizmetlerden abi memnun değiliz ya. Niye? Çünkü abi her tarafta çöp var. İnsanlar çöp atacak şeyler bulamıyorlar. Mesela Erzincan'da askerlik yaptım. Adam beş metrede bir, on metrede bir bir çöp kutusu, çöp kovası asmıştı direğe. Herkes çöpünü oraya atıyordu. Ee, sokakların temizliği çok güzeldi ama burada öyle bir şey göremiyorum abi maalesef. Yani belediye otobüslerinin fiyatını biraz düşürdü. O konuda memnunuz.
Üç yeri aşkın bir süreçtir şu anda A K P'nin elinde olan belediye. Gerçekten bu şehre, bu kente elle tutulur, gözle görülür bir hizmetini en azından biz göremedik. O konuda e, çok ciddi tepkiler de var. Verilen vaatlerle, verilen sözlerle yaşananlar arasında uçurum vardır.
Ee, belediyenin Ağrı'ya yaptığı bir hizmet yoktur. Sade bir güzel şov yapmayı çok iyi beceriyor. Ağrı'da da çok ciddi anlamda yandaşları vardır. Onların dışında hiç kimse belediyenin imkanlarında, olanaklarında faydalanmıyor.
O kadar memnun değiliz ya. Memnun değiliz abi.
Ağrı'da Savcı Sayan'dan hiçbir şekilde beklentimiz yok. Çünkü yapılan hizmetlerden hiçbir şekilde memnun değiliz. Zaten iktidardan e, şey hiçbir şekilde Türkiye'nin hiçbir yerinde memnun olmadığını söyleyebilirim. Kesinlikle sadece kendi işine yarayanlar, yancıları, yani o görmeyenler, maymun medyasını oynayanlar kendileri sadece memnun. Ama hiçbir şekilde hizmet edildiğini sanmıyorum. Ağrı'da hiç kimse memnun değil. Sadece kendi o hamurlu yandaki yancıları zabıta olarak işe aldıkları, bu belediyede milletin önünü kestikleri, he, Ağrı Spor'u siyaset aracı yaptılar. Sonra Savcı Sayan Ağrı Spor ters düştü. Ondan sonra maymun gibi, kukla gibi insanları oynatıyorlar. Ama seçim zamanı geldiğinde Ağrı daha öncelerinde cevabını verdiği gibi dört sıfırla inşallah süpürecek burada H D P ile.
Şu anda belediye belediye olmaktan çıkıp ciddi bir rant kapısına dönüşmüş. E, hatta kendi aralarında da, kendi işlerinde de çok ciddi bir rant kavgası yaşanıyor. Şu andaki belediyenin elle e, tutulur, gözle görülür. Bu kente dönük bir değer yok. Halka gerçekten katkı yapabilecek bir çalışma olmuş olsaydı biz kesinlikle bunu desteklerdik ve kabul ederdik, söylerdik de.
Bu Ağrı'ya hangi belediye başkanı geliyor? İlk yaptığı iş bu caddenin bu parkeleri değiştirmek. İki, komple yolları değiştirmek. Zaten e, yolları değiştirene kadar da şey bitiyor, sene bitiyor. Beş yıl bitiyor. A, bu sene olacak inşallah, bu sene de temiz biri gelir inşallah. H D P'den olmasın da nereden oluyorsa olsun.
Sıfır babam, hiç bir şey de yok hiç.
Ağrı Belediyesi'ne bindim. Ee, öğrenciye iki yüz elli kuruş. Şeye e, tanımam. Babamın oğlu da değil. Hiçbir siyasi bir şeyim de yok. Ama e, o şey indirim e, mesela şey tam bilet bir buçuk lira. Bu da çok güzel bir şey. Yani bu, bu yöreye yararlı bir şey. Yararlı bir şey olunca da insan bunu övüne övüne söylüyor.
Şu an belediye binasının olmadığı tek bir il var, o da Ağrı'dır. Ve depreme dayanıksız diyerek hastaneyi taşıyorlar, kendileri oraya taşınıyor.
Hepsi yandaşları yiyor. Hep yandaşlar yedi. Hep yandaşlar yediği için bu Türkiye'nin hali böyle olur. Hep hırsızlar da doludur.
Sadece bu caddeyi de bir Sırrı Sakık yaptı. Başka yapanı biz görmedik. Ne A K P buraya bir şey yaptığı yoktur.